Hayatımda nelerin değiştiğine inanamazsınız. Muhtemelen karşınızda şu an bambaşka bir insan olarak oturuyorum. Önceki kamera karşısında oturduğum videoya bakarsanız inanılmaz farklı birisi var diye düşünüyorum. Hadi başlayalım. Nereden başlayacağız bilmiyorum. O kadar çok şey değişti ki hayatımda. Ben istifa ettim <laughs> öncelikle. Bunu siz de biliyorsunuz. Özellikle beni Instagram'dan tanıyorsanız çok daha iyi biliyorsunuzdur. Çünkü bir süredir söylüyorum. Peki neden istifa ettim ve bundan sonra ne yapacağım? Bu zamana kadar hayatımda başka neler değişti ondan bahsedeceğim. Ama tabii istifa yeni bir şey olduğu için bunu videonun sonunda anlatmak istiyorum. Öncesinde neler değişti onu anlatayım. Okulumu bitirdim çok şükür ve bunu hiçbir yerde anlatmamıştım. Nasıl bitirdiğimi anlatacağım. Çünkü benim okulum bir yıl uzadı. Ben normalde geçen yıl mezun oldum ve bu yıl aslında bu yıl mezun oldum kimse bilmiyor. Birkaç ay öncesine kadar ben de bilmiyordum. Çünkü mezun olmuştum yani her şey yolundaydı. Sonra beni okuldan aradılar. Bu dönem işte sonbahar dönemi mi deniyor buna? Evet. Beni aradılar ve bana dedi ki öğrenci işlerinden birisi, işte Sena kardeşim biz senin mezuniyetini iptal ettik. Neden abi? İşte böyle böyle bir şey. Bu arada ben de şeyi biraz geciktirmiştim. O diplomayı gidip alma muhabbetini biraz geciktirmiştim. Ve öğrenci akbilim hala devam ediyordu. Buradan benim bir şeyleri anlamam gerekiyordu. Anladın mı? Hayır. Korktum mu? Evet. Ama gidip konuştum mu? Hayır. <laughs> Yüzleştim mi? Hayır. İlk başta bana şunu dediler okuldan. Senin bir kredin eksik. 2 kredilik bir dersin eksik. Neden dedim? Marmara Üniversitesi'nden İstanbul Üniversitesi'ne yatay geçiş yaparken benim bir dersim zorunluymuş. Ama seçmeli o ders. Ama seçmek zorundaymış. Yani böyle saçmalık. Ve ben de onu seçmemişim ve öbür okulda da böyle bir ders görmemişiz. Yani alttan alacağım bir dersti o benim öbür okulda olduğum için o dönemler. Sonra ne yaptım ettim, ben öbür okuldaki Marmara'daki başka derste onu denkleştirdim çok şükür. Ondan sonra tamam dediler, işte bir sürü dilekçe falan uğraştık. Tamam dediler, biz seni mezun edeceğiz. Sonra telefonum çaldı tekrar. Senacığım mezuniyetini iptal ettik yine. Abi dedim neden? Ne oldu yani? Sonra ben şöyle bir aptallık yapmışım. %30 İngilizce okuyordum ve derslerin %30'unun da İngilizce olması lazım. Ben bunu geçen yıl yanlış hesapladığım için zaten derslerim tutuyor diye devamına hani mezuniyetim kesin olsun diye Türkçe dersleri almışım. Ama ben bunu işte not kartından bakmışım, transkripten bakmam gerekiyormuş ve danışman hocam da bana hiçbir şey söylememiş. O yüzden ben bu yıl bahar döneminde işte ekstra 2 tane İngilizce ders aldım. Sonra o dersleri verdim çok şükür. Çok da kolay verdim. Birinin vizesine girmedim, öbürünün finaline girmedim falan. Ama işte biliyorsunuz <laughs> çalışınca yapıyorum.
Çalıştım. Mezunum şu an çok şükür. Gidip diplomamı alacağım. Bana hatırlatın, tamam mı? Bu videoyu görünce yorum yapın. Sena diplomanı aldın mı deyin. İnşallah almış olurum. Böyle mezun oldum çok şükür. Sonra biz bir kedi sahiplendik. O şu anda nerede oturuyor biliyor musunuz? Şu köşede bir sandalye var ya, onun üstünde oturuyor. Ama kaldırınca sinirleniyor, o yüzden kaldıramayacağım. Sonra benim bu süreç içinde bir sürü arkadaşlıklarım bitti. Bir sürü yeni arkadaş edindim. Hayatımda olan insanlarla daha da yakınlaştım. Hayatıma yeni insanlar girdi. Çok çok güzel şeyler oldu. Tabii ki kötü şeyler de olmuş olabilir. Ama güzel şeyler de oldu. Biliyorsunuz benim annemle babam ayrı. Ve ben bu kanalı açtıktan çok kısa bir süre sonra ayrılmışlardı onlar. Sonra biz bir süre anneannemlerde yaşamıştık ve ben hep son videolarımı anneannemlerdeyken çekmiştim. Yani son 5-10 videomu saymazsam önceki 90 videoyu falan hep anneannemlerdeyken çektim. Bunu söyleyebilirim o yüzden. Kendi evimize taşındık ve 2 yıl falan oluyor aslında. Hatta 3 yıl bile olacak olabilir. 2,5 yıl. Bu haberi verebilirim. Kendi evimizde yaşıyoruz yıllardır. Çok uzak bir yere taşındık. O yüzden bir tık benim için üzücü. Yol çok uzun sürüyor her yere giderken. Ama odamı çok seviyorum. Bakar mısınız? Evin içi çok güzel. Ama çok uzak bir yerde maalesef. Ondan sonra bence istifa meselesine falan gelebiliriz artık. Ben GZT'de tam zamanlı çalışmaya başlamıştım. Öncesinde biliyorsunuz zaten siz, uzun süredir ben orada freelance çalışıyordum. Sonra geçen yıl Ekim falan gibi ben tam zamanlı olarak o Eylül gibi falan tam zamanlı olarak orada işe başladım. Ondan sonra çok da güzeldi. İşte çalışıyordum falan filan. Sonra artık çok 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 bunaldım. Çünkü orada da belli başlı sorunlar vardı tabii ki. Kemik kadrosu yavaş yavaş gidiyordu başka yerlere. Bu beni etkileyen bir şey mi? Hayır, aslında değildi. Ya benim için sorunu yok. Kimle çalıştığım o kadar da önemli değil. Ben güzel bir iş yapıyorsam. Ama tabii ki belli bir sorunlar var ki insanlar gidiyorlar. Benim de sorunlarım vardı. Temel olarak özel hayatıma çok karışılıyordu. Yani kendi storylerimde neler paylaştığıma çok karışılıyordu. Bu yüzden bu bana şey hissettirdi aslında. Bu bana saygı görmüyormuşum gibi hissettirdi ki oranın böyle reytingi yüksek birkaç kişisi var. 2 belki. Ben de oranın en reytingi yüksek insanlarından biriydim. Ama saygı görmediğimi ve değer görmediğimi hissediyordum orada çeşitli davranışlardan dolayı. Ama hani korkunç bir yerde değildi bu arada. Bence çalışması en kolay ve en rahat yer ama psikolojik yükü fazla. Yapılan iş de zaten çok keyifli. İçerik üretiyorsun. Ben de böyle haber falan yapmadığım için, daha soft içerikler yaptığım için benim işim daha keyifliydi. Gezmeye de çok çıkmıştım biliyorsunuz.
Güzeldi yani orada çalışmak ama ben şunu fark ettim. Evim çok uzaktı benim oraya. Her sabah 2,5 saat gidiyordum. Her akşam 2,5 saat dönüyordum. Trafiğe kalmayayım diye hep iş çıkışına buluşma falan ayarlıyordum birileriyle. Geç dönüyordum. O zaman 1,5 saate düşüyordu falan. Bu benim için zaten başlı başına çok yorucuydu. Ondan sonra değer ve saygı görmediğimi hissetmem geliyor. Ondan sonra ben bir ofis kızı değilim bence. Yani gerçekten bir ofiste oturup çalışmayı, birisi için çalışmayı sevmiyorum. Yani kendi işimi yapmak istediğimi fark ettim ya. Açıkçası kendi işimi kurmak istiyordum. Kendi işimi yapmak istiyordum ve ne yapacağımı da biliyordum. Bu yüzden o süreç içerisinde biraz böyle bakındım. Yani eğitim aldım, ilgilendiğim konuda biraz araştırdım falan. Ondan sonra böyle buna güvenerek işten çıkmadım bu arada. Çünkü işim şu an güvenilir bir düzeyde değil. O kadar iyi bir kazancı yok ve ortaklarım da var zaten. Buna güvenerek çıkmadım. Ama buna güvenmek istediğim için çıktım. Kendi işimi kazanmak istiyordum. Kendi işimi yapmak istiyordum. İstediğim saatte yapmak istiyordum. Evimden yapmak istiyordum. Ya da çıkıp bir kafeden yapmak istiyordum. Sosyal medya hesaplarıma odaklanmak istiyordum. Sizle bağımı tekrardan güçlendirmek istiyordum. Çünkü bilmiyorum, belki siz buna inanmayacaksınız ama burada çoğu YouTuber'ın, Instagram blogger'ının falan söylediğini de duydum ben bunun. Siz bir süre sonra bizim arkadaşımız oluyorsunuz. Yani sizle bir şeyler paylaşmak istiyoruz. Bir yenilik olduğunda, bir güzellik olduğunda bunu size göstermek istiyoruz. Ve size kendimizi göstermek istiyoruz. Yani kendimiz olarak var olmak istiyoruz. Ama ben orada çalıştığım sürece kendi hesabımda kendim olarak var olamıyordum. Bir şeyler saklamam gerekiyordu. Bir şeyler gizlemem gerekiyordu. Sizden, başkalarından fark etmez. Bunun baskısı çok yüksekti. Ben bunun baskısını da istemedim. Falan gibi. Bu sebeplerden dolayı çıktım. Peki hani şunu da söylemek istiyorum bu arada. GZT'de çalışmak isteyen illaki vardır. GZT asla çalışılmayacak bir yer değil. Yine o yaşta olsam ben yine GZT'de çalışmayı isterdim. Yine o teklifi kabul ederdim. Bunu söyleyeyim ve şimdi ne yapacağımı anlatayım. Arkadaşlar ben bir sosyal medya ajansı kurdum. Social Media Marketing. Burada bazı hizmetler veriyorum. Danışanlarımız var ve onların işte sosyal medyalarını yönetiyoruz. Sosyal medya kampanyaları üretiyoruz onlara. İçeriklerini üretiyoruz. Profil optimizasyonlarını yapıyoruz. SEO'larını yapıyoruz. Reklamlarını veriyoruz vesaire gibi. İşte influencer marketing'e biraz girmeye başladık aslında. Böyle bir sürü yapılacak şey var. Şahıs şirketi kurdum. Faturalarımı artık ajans değil kendim kesiyorum. Bu çok çok güzel bir şey. <laughs> Mesela az önce ilk KDV'mi ödeyeceğim. Az önce bir mesaj geldi. Yani şey olarak ödeyeceğim. Ne denir? Ben ödüyorum. Anladın mı? Ben ödüyorum. Benim şirketim var. <laughs> Bu inanılmaz güzel bir his. Bunun yanında da korkutucu bir his çünkü bir işe gittiğinizde sabahtan akşama kadar orada çalıştığınız için o parayı %100 hak ettiğinize eminsiniz. Kaygılanmıyorsunuz bunun için. Ama kendi işinizi yaparken birine diyorsun ki gidip ben sana bu hizmetleri vereceğim ve bunu çok iyi vereceğim. Sana şunu vaat ediyorum ve senden de bu parayı istiyorum. Bunun sorumluluğu o kadar yüksek ki bunun da beni büyüttüğünün de farkındayım. Bu şekilde şu an hayatımda kurduğum işle ilgileniyorum. Sosyal medya hesaplarımla ilgileniyorum. YouTube'a geri dönmeyi çok istiyordum. YouTube'la ilgileniyorum artık. <sighs> Bu şekilde bu merhaba, geri döndüm, hoş mu geldim videosu olsun. Hoş geldiğinizi bekliyorum yorumlarda. Kendinize çok iyi bakın. Bundan sonra benden görmek istediğiniz tavsiyeler neler, istediğiniz videolar neler, hepsini yorumlara bekliyorum. Hepsini çekeceğim, söz veriyorum eğer bilgim dahilindeyse. Kendinize çok iyi bakın. Sizi çok seviyorum. <laughs>